Merhaba değerli yatırımcılar, günaydın. Osmanlı Yatırım Günlük Bülteni ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Geçtiğimiz haftanın son işlem gününe yedi bin sekiz yüz yirmi bir nokta doksan yedi seviyesinden başlayan BIST yüz endeksi gün içinde en düşük yedi bin sekiz yüz on iki nokta elli, en yüksek yedi bin dokuz yüz doksan sekiz nokta kırk iki seviyesinden işlem görürken günü yüz seksen nokta kırk beş puan yükselişle yedi bin dokuz yüz doksan üç nokta seksen beş seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi yedi bin sekiz yüz yirmi bir seviyesinden geçmekte olup son kapanış bu seviyenin yüzde bir nokta elli üç üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla sekiz bin elli yedi, sekiz bin yüz yirmi bir ve sekiz bin iki yüz kırk üç seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin yüzde sıfır nokta yetmiş dokuz altında gerçekleşmiştir. beş günlük hareketli ortalama yedi bin sekiz yüz otuz sekiz, on dört günlük hareketli ortalama yedi bin sekiz yüz altmış yedi, elli günlük hareketli ortalama ise yedi bin dokuz yüz seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamalar üzerinde hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış beş günlük hareketli ortalama seviyesinin yüzde bir nokta doksan sekiz üzerinde gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre yüzde on nokta otuz üç yükselişle sekiz nokta sekiz milyar T L artarak doksan üç nokta yetmiş sekiz milyar T L düzeyinde gerçekleşmiştir. Son beş işlem gününde ortalama işlem hacmi seksen dört nokta elli beş milyar T L olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre yüzde on bir artış dikkat çekmektedir. BIST yüz endeksi içerisinde seksen dokuz hissenin fiyatı artarken on hissenin fiyatı düşmüş, bir hissenin fiyatı ise önceki güne göre değişmemiştir. Herkese iyi ve bol kazançlı günler dileriz.